Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında her ne kadar Bitcoin fiyatı zikzaklı hareketler sergilese de sırası gelen altcoin'ler pump yaşayabilmekteydi. Baktığımızda bazı altcoin'ler pump yaşamış olsa da henüz yükselişini sergileyememiş bir altcoin bulunmakta. Baktığımızda bu altcoin şu an itibariyle düşen trendini de zorlamaya başladı ve ilerleyen süreçlerde kırdığı takdirde güzel bir yükseliş yaşayabilir. Bu altcoin hepimizin yakından tanıdığı Dogecoin oldu. Dogecoin'de sıfır nokta sıfır seksen bir sent civarındaki düşen trend noktası kırıldığı takdirde ilerleyen süreçlerde öncelikli olarak sıfır nokta sıfır seksen dokuz seviyesi, onun sonrasında ise sıfır nokta sıfır doksan dört seviyesi gelebilir. Geçtiğimiz süreçlerde bu düşen trendi kırıp üzerinde kapanış yapmayı başaran Dogecoin on sent civarına kadar yükseliş yaşamıştı. Piyasanın büyük düşüş yaşamasıyla beraber Dogecoin de geri çekildi ve şu an itibariyle tekrardan düşen trendini kırmaya çalışıyor. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu altcoin'i yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.